Hayır.
Ben Cristiano Ronaldo tutuyorum, sen? He?
Christian ne bileyim.
Babacım bu burada maç değil bu. Şey yarış.
Hayır.
Araba yarışı bu.
Cristiano Ronaldo tutuyorum. Sen ne tutuyorsun? He?
Messi.
Aa, ben de Messi tutuyorum.
Hadi bakalım. Evet, araba yarışındayız.
Aha.
Wow, araba çok güzel bir spin attırdık. Doğru mu babacım? Bakalım birinci sıraya kim gelecek?
Aa, şimdi dönüyor. Oh.
Ne yaptın? Zamanına geç kaldım. Öldü. Ölüyor. Zamana geç kaldı. Öldü.
Aa.
Evet, şimdi sıra kimde?
Ben.
Ver şimdi. Babacım kardeşini. Hadi bakalım seni görelim. Kim iyi oynayacak?
Ben.
Ben tabii ki bence ben.
Ben.
Sen biraz sallıyorsun böyle şey drift mirif yapmaya çalışıyorsun. Sallıyor babacım. Abin pek takmıyor.
X'e bas. X'e bassana.
Hayır.
Ya X'e diye.
X'e baş da hızlansın diyor hadi.
Hı.
Evet, start verdik. Arabaya bak. Nissan'ın hangi modeliymiş bu babuş?
Bilmiyorum. Ha, bu araç.
Direkleri yaladı. Allah, kaçıncı sırada? Ha, şu anda 12. sırada.
Ya ama zaman hemen bitiyor.
Zaten
Hayır, öyle değil. Burada checkpoint var 12 tane.
Ama zaman hemen bitiyor.
Burada olay en az yani
ya mesela 0 nokta eksi 6 saniye eksi de adam. Orada kırmızı eksi gösteriyor 6 saniye. Şu anda senin hız yapman lazım.
Yahu bu kadar.
Aa, ikinci sırada mı ya? Demin birinci sırada mıymış bu?
Hayır, bunlar checkpoint.
He?
Bunlar checkpoint, checkpoint.
O ne demek?
Checkpoint sayısı. Ya sıra yok ki şu an burada.
Tam biz kaçıncı sıradayız şu anda? Yok mu? Ha, normalde biz oynuyorduk, sıralı oynuyorduk.
Bu farklı.
Evet.
Ne oldu abi? Ben senden çok iyi yerledim.
Tamam.
Ha, eksi 4 saniye. İyi gidiyorsun babacım.
Karşıya gidiyor şu an 130, 137 ile gidiyor.
He?
135 ile gidiyor.
Bak şimdi kaç saniye verilmiş? Oh.
Ne oldu abi? Kafan şimdi yerine geldi mi?
<laughs>
Aa, geç kalacağım. Kaybettim. Kaybettim.
Ama ben çok sürdüm.
Bir dakika, şey dereceye göre durum ne?
Derece ne yani şu anda?
Bilmiyorum.
Evet, PlayStation.
Ben kendi arabamla.
PlayStation 3.
Toyota Supra.
Evet. Araba yarışına devam ediyoruz. Bay bay yapın herkese bir.
Bye bye. Ona ne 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 ne.
Aa bak şimdi bak.